Evet, yaz tatili geldi ve aileler tatile gidecekler, izinlerini kullanacaklar ve beraberinde bir tartışma oluyor. Önce kimin evine gidilecek veya kimde ne kadar kalınacak tartışması. Bunu bir video yapmak istiyordum. Tam da bu sırada dün bir mesaj gelmiş, bana ilettiler. Bir takipçimiz aslında bu konuyu çok da sıcağı sıcağına bize yazmış. O mesajı okumak istiyorum. Merhabalar, iyi bayramlar. Umarım iyisinizdir. Ferhat hocamdan bir ricam olacak. İletirseniz çok sevinirim. Yurt dışında yaşıyoruz. Türkiye'ye tatile gideceğiz. Eşim şehrini söylemiş, ben söylemiyorum. Eşim X şehrinden, ben ise Y şehrindenim. Eşim bana diyor ki 20 günlük tatilimizin 18 gününü bizde geçireceğiz. 2 gününü de sizin evinizde geçirsek yeterli. Sen bize gelin geldin, 2 gün gitmen yeterli diye şimdiden tartışmaya başladık. Ferhat Hoca bu konuda bir gönderi paylaşabilir mi? Kayınpederim, kayınvalidem bana şunu yazmışlar. Senin memleketin artık bitti. Soy isimlerine güveniyorlar. Biz erkek tarafıyız diyorlar. Artık sen bizim kızımızsın. Anneni babanı unut. Oysa ki hocam ben de memleketimi özledim. Annemi babamı özledim. Kardeşlerimi özledim. Ben onlarla vakit geçirmek istiyorum. Eşimin annesi babası gibi benim de annem babam var. Ben acaba yanlış mı düşünüyorum? Evet arkadaşlar, aynen böyle. Maalesef bu vaka gibi binlerce vakayla karşılaşıyorum. Ben bunu bir türlü anlayamıyorum. İnanın benim ne mantığım, ne vicdanım, ne izanım hiçbir şey bunu anlayamıyor. Ve işin enteresanını söyleyeyim mi? Bu kişiler kızları evlendiği zaman böyle davranmıyorlar. Ben buna bizzat şahidim. Diyorum ki peki beyefendi siz gelininize öyle davranmıştınız veya eşinize böyle davrandınız ama kızınıza öyle davranmıyorsunuz. Kız kardeşinize öyle davranmıyorsunuz. Bir kısmı o başka bu başka deyip geçiştiriyor. Bir kısmı da ya hocam vallahi düşünememişiz. Çünkü empati yapamıyoruz arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. Çünkü empati yapamıyoruz. Bunu biraz daha sadeleştireyim mi? Çünkü vicdanımıza danışmıyoruz. Bu kadar net. Çünkü vicdansızlık yapıyoruz. Gayri insani ve gayri ahlaki bir tutumdur. Ne demek ya? Erkek tarafıyım ne demek? Arkadaşlar insanlar iki gruba ayrılıyor. İyiler ve kötüler. Bitti burada. Bunun kadını, erkeği, cinsiyeti yok. İyi insanlar ve kötü insanlar. Siz kötülük yapıyorsunuz. Siz burada adil davranmıyorsunuz. Sizin evladınızın annesi babası kadar o kızcağızın da annesi babası var. Siz evladınızı özlediğiniz kadar kızcağızın da annesi babası onu özlemiştir. Böyle bir şey olamaz. Lütfen bundan uzaklaşın artık, yeter. Yani bunları dile getirirken utanıyorum ben. İnsanlarım adına ve insanlığım adına utanıyorum. Böyle bir şey olamaz. Bir insan bunu nasıl düşünebilir? Bir insan nasıl şunu diyebilir ya sen anneni babanı unut. Senin annen baban biziz. Siz değilsiniz annesi babası, kusura bakmayın. Onu doğuran annesi var. Onu bakıp büyüten babası var. Anne baba kayınvalide kayınpederse erkek için de geçerli. Sizin oğlunuzun da kayınpederi kayınvalidesi onlardır. Hadi gitsin oraya bakalım. Neden erkek tarafı arkadaşlar? Bu cahiliye adetleridir bunlar artık.
Lütfen bundan çıkın. Bırakın kendileri tercih yapsınlar. Eşler, lütfen eşinize sorun, nereye gitmek istiyorsa oraya gitsin, bu kadar basit. Bu defa beraberinde ifrat çıkacak ortaya. Bakın bu baskılanmanın neticesi gelecekte ne olacak biliyor musunuz? Hiçbir gelin kayınpederini, kayınvalidenin evine gitmek istemeyecek. Daha evlendikleri zaman gardını alarak evlenecekler. Çünkü biz onu bu duruma kadar getirdik. Ya eşit kalın bari ya. 10 gün orada, 10 gün orada kalın. Biraz adil olun. 2 gün 18 gün. Bu nasıl bir yaklaşım? Ben bunu anlayamıyorum. Siz anlıyor musunuz bilmiyorum. Sizin vicdanınıza bırakıyorum.